Neye bakıyorsunuz?
Ulan.
O ne Emirhan?
Abla şimdi. Baba.
Efe sen ne istiyorsun?
Anneciğim ben bunu istiyorum.
O ne?
Ben ondan istedim.
Bunları mı istiyorsun?
Ben ondan istedim.
Evet.
Ondan istedim.
Hangisini istiyorsun? Bundan.
Sonra.
Böyle bu aynı değil mi? Evet. Alo. Tamam.
Bak gördün mü Efe, böyle bir şey de var. Bu nasıl?
Bu benim seviyeme göre değil.
Ne?
Şuraya Emirhan'ı alsan olabilir. Ya da şunu. Ya.
Bu ne?
Sen burada başka beğendiğin var mı?
Bu ne? Ha anne, Emirhan şuradan almıştı.
Bak böyle bir şeyler de var. He?
Anne var bende ya. Ne yapayım ben bunu?
Anne bu
Sen ne yapıyorsun?
bir şey yok.
O ne?
Kaç?
Anne ben bunları sevmedim.
Ne?
Bu kaç idi? 8 10.
Karar veremedin mi?
Anne bu ondan istiyor. Bu ne?
Heh.
Anne bu bozuk yok.
Evet.
Bozuk yok.
Aa.
Ne oldu? Onu mu aldın?
Çok ağır.
Aa bak şurada da biraz daha küçüğü var onun.
Çok ağır.
Çok mu ağır? Alayım dur. Hangisi olsun? O da yeşili mi?
Yeşil.
Onun arkasındaki hangi renk?
O da yeşil.
Hava biraz soğuk.
Aa. Düme çullandı bu.
O da mı yeşil?
Yeah.
Bu da kırmızısı. Hangisini istiyorsun?
Bunu.
8 8 10 8.
Bu benim polis çek.
Aa bir de altta da var.
Anne.
O ne Emirhan?
Bu benim
Gel sana başka bir şeylere bakalım Emirhan.
Oğlum çıktı lan.
Hangisini istiyorsun?
Çok ağır bu. Bak burada hayvanlar var. Gördün mü?
havuç var. Ben bunu istiyorum.
Bir gel bir gel.
Anne bence sen Emirhan'ı buna.
Bu ne?
Traktör. Bunu istiyor mu?
Bu da var. Hayır yok. İstemiyorum.
Bunu mu almaya karar verdin?
Şu Emirhan şu yılanı alsana anne.
Baba bunu istedim.
Onu mu istiyorsun? Gel şu kamyonu alalım. Şu daha büyük gel. Şu kamyonu al bence.
Bu ne?
Anne 98 liraya bir oyuncak var.
Öyle mi? Emirhan bak şu araba kocaman. Şunu alalım mı? O küçücük.
Anne bence şunu al.
Hayır.
Şu 98 lira.
Anne de bak.
Evet o da silah.
Bu da siyah bu ne?
Bakayım. Hangisini istiyorsun?
En son onda mı karar verdin Emirhan?
Ben ondan istedim.
Ama o çok küçük ya. Şu büyük kamyonu al.
Sana yok. Ben bunu istedim.
Bu arada bunu alacağım ha.
Efe sen onu mu aldın?
Evet anne.
Bakayım.
Bak.
Oo çok güzelmiş.
Ah, bunu çek.
Ama seninki çok küçükmüş. Keşke başka bir şey alsaydın. Beğendin mi Efe?
Çok beğendim. Teşekkürler anneciğim.
Ben de bunu beğendim.
İyi tamam.